Günaydın arkadaşlar. Nasılsınız? Ben de iyiyim. Bugün orman harika görünüyor. Güneş çok güzel parlıyor ve hava çok güzel. Bugün biraz sanki fazla bir ses de var. Duyuyor musunuz? Gülüşme sesleri, kahkaha sesleri, kuş sesleri ve bir de mızıkçılık sesleri. Sanırım birileri yine oyun oynarken mızıkçılık yapıyor. La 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 la. Hey! Nasılsın Pamuk? Aa, merhaba Benekli. Gayet iyiyim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Ormanda geziyordum öyle. Çok güzel. Ben de arkadaşlara bugün hava ne kadar güzel, etrafta ne kadar çok ses var onu söylüyordum. Aa evet, bu sesler nereci? Baksana etrafına. Birçok ses var. Hey çocuklar, ne oluyor? Aa, nasılsın ormanların kralı aslan? İyiyim Pamuk. Sen nasılsın? Ben de çok iyiyim. Teşekkür ederim. Benekli, sen nasılsın? Sen de buradaymışsın. Teşekkür ederim aslan. Ben de gayet iyiyim. Öyle kendi aramızda sohbet ediyorduk. Öyle mi? Ne kadar güzel. Hadi kendinize iyi bakın. Ben biraz dolaşmaya gidiyorum. Hoşça kal aslan. Hoşça kal. Duyuyor musun Benekli? Ormanda ne kadar çok ses var. Sanırım birileri güzel oyun oynuyor. Evet, duyuyorum. Harika oyunlar oynuyorlar Pamuk. Hadi seslerin geldiği yöne doğru biraz gidelim. Bakalım kimler oyun oynuyormuş. Hadi bakalım. Hadi sayıyorum arkadaşlar. Hemen saklanın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Nerede bunlar? Nerede bunlar? Hey! Ne yapıyorsun burada? Merhaba, oyun oynuyorduk. Arkadaşlarım saklandı. Ben de onları bulmaya çalışıyorum. Öyle mi? Benekli, gelsene. Geliyorum. Oo, merhaba. Ay canına, sen ne kadar büyüksün böyle. Wow, boyun kocaman. Benim adım Benekli. Memnun oldum Benekli. Boyun çok uzunmuş. Sana bakarken ay düştüm. Ne yapıyorsunuz burada? Hiç. Arkadaşlarla oyun oynuyorduk. Onlar saklandı. Şimdi ben de onları bulacağım. Saklandınız mı? Bakıyorum etrafıma artık. Benekli, sesler buradan geliyormuş. Gördün mü? Hadi çocuklar oyununu oynamaya devam etsin. Biz gidelim. Hoşça kalın. Güzel oyunlar oynayın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Oo, görüşürüz Benekli. Evet, gördüm seni. Gördüm. Gördüm. Bak oradasın. Kulübenin arkasındasın. Ebe sobe, ebe sobe, ebe sobe. Gördüm. Bakalım diğerleri nerede?
Benekli, gördün mü? Çocuklar ne kadar güzel oyun oynuyordu. Evet gördüm. Benim boyumu görünce şaşkına döndü. Farkında mısın? Evet. Ben de diyordum bu sesler nereden geliyor diye. Bulduk kahkaha seslerini. Demek ki bu çocuklar yapıyormuş. Peki mızmızlanma sesi de geliyordu. Hadi ona da bakalım mı? Nereden geliyormuş? Hadi bu sefer bu taraftan gitmiştik. Şimdi bu taraftan gidelim. Evet hadi bakalım. Önce ben bineceğim. Hayır ben bineceğim. Ya ben bineceğim dedim sana. Hayır ben bineceğim. İlk önce kimi bindireceksin? Beni mi onu mu? Çocuklar sakin olun. Ben ikinizi de bindireceğim. Ama böyle yaparsanız ikinizi de bindiremem ki. Ben tek kişiyi bindirebilirim. Al işte gördün mü? O zaman ben bineceğim. Hayır ben bineceğim. Ya tamam o zaman şöyle yapalım. La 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 la. Hey, merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz burada? Merhaba. Arkadaşları biraz gezdirecektim ama ikisi de çok tartışıyor. Önce ben bineceğim, diğeri de önce ben bineceğim diyor. Karar veremediler bir türlü kimin bineceğini. O zaman size güzel bir fikir vereyim mi? Oy, ne fikri vereceksin? Çocuklar şimdi daha çok tartışmasın. Hayır hayır, güzel bir fikir vereceğim. Sen. Ben mi? Evet sen. Evet dinliyorum. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun? Çok güzel bir sayıştırma yapacaksın. Sayıştırma mı? Evet sayıştırma. İkisini de karşına al. Güzelce sayıştırma yap. İlk önce kim çıkarsa onu ilk bindir. Wow, bu harika bir fikir. Ben bunu düşünememiştim. Çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hadi Benekli, biz gidelim. Hoşça kalın. Tartışmadan oynayın olur mu? Tamamdır. Hoşça kalın. Evet çocuklar, duydunuz. Güzel bir sayıştırma yapacağım. İlk kim çıkarsa onu ilk bindireceğim. Peki o zaman hazırız ve bekliyoruz sayıştırmanı. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşe cik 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 cik, Fatma cik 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 cik. Sen bu oyundan çık. Evet ilk önce ben çıktım. Demiştim sana. Ama bu bir sayıştırmaydı. Şimdi ilk önce seni bindireceğim. Tamam hadi gel bakalım arkama. Tamam ben de burada sıramı bekleyeyim. Bu harika bir gezi olacak. Gördün mü Benekli? O gelen sesleri de bulduk. Yani onların işini de çözmüş olduk. Ormandaki herkes çok mutlu şu an ve harika oyunlar oynuyor. Evet doğru söylüyorsun. Ormandaki herkes çok güzel oyunlar oynuyor. Bugün iyi bir iş çıkarttık. Evet ama ben biraz yoruldum. Şimdi eve gidip dinlenmeliyim. Ben de biraz yeşillik yemeliyim. Çünkü karnım çok acıktı gezerken. Oh tamam Benekli. Hoşça kal. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.